GİSBİR Sosyal İlişkiler Komisyonu GİSBİR Genel Merkezi'nde toplandı. Toplantıda gündeme dair önemli konular ele alındı.
GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Orhan Torlak Başkanlığındaki Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantısında yurtdışı tanıtım faaliyetleri ve Ramazan ayında ihtiyaç sahipleri ailelere dağıtılacak Ramazan kolisi müzakere edildi. Orhan Torlak toplantı sonrası mikrofonlarımıza şu açıklamaları yaptı.
Bugünkü Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantımız çok yoğun, gündemli değildi. Önümüzdeki haftalarda Ramazan başlangıcı olacağı için her yıl geleneksel olduğu gibi ihtiyaç sahiplerine kumanya dağıtımımız vardı. Onun kararını aldık. Arkadaşlarımız bu konularla ilgili çalışmalarını yapıp Ramazan öncesinde 500 aileye, muhtaç sahibi, ihtiyaç sahibi ailelere kumanyalarını dağıtacağız. GİSBİR Almanya temsilcimizin oradaki çalışmalarını, oradaki tanıtımlarını GİSBİR adına daha iyi yapabilmesi için önümüzdeki haftalarda karar vereceğimiz bir günde Almanya'daki armatörlere, Alman armatörlere ve denizle ilgili brokerlerle beraber bir toplantı, bir yemekli tanıtım düşünüyoruz. Bunun çalışmalarını geliştireceğiz.